Merhaba arkadaşlar, yılın o dönemi geldi çattı. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi tek renk iftar menüsü geri döndü. Hem de Toronto Edition olarak geri döndü. Şansıma tırnaklarım yeşil, şöyle yeşilde bir makyaj yaptım. Böyle en yeşil kıyafetimi giydim. Bu birazcık soluk yeşil ama artık yapacak hiçbir şey yoktu. Elimde hiçbir şey kalmamış. Aa, sipariş vermişim yeşil bir uygulamada. Bugün güzel bir gün olacak. Siparişim geldi. İki gündür kafamın içerisinde Hacivat ve Karagöz esprileri var. Asla kurtulamıyorum. Sürekli böyle Ramazan şeriflerin hayırlı olsun Hacı Cavcav gibi böyle. <laughs> Geçen sene bu seriyi yapamamıştık çünkü ben geçen sene yemek yiyemiyordum. Bu sene de çok yiyemiyorum açık söyleyeyim ama en azından bu seriyi yapabiliriz gibi geldi. Bazı güncellemelerle geldim. Artık menülerimi tek kişilik yapıyorum. Çorbamız var. Brokoli, ıspanak, işte kabak ne varsa onları böyle aslında bir meş edeceğimiz bir çorbamız var. Ama kokonat sütlü yapmaya karar verdim. Çünkü çok fazla gördüm videoyu. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Pesto soslu makarna. Makarnayı çok tercih etmiyorum ama pesto soslu makarnayı seviyorum. Üzerine parmesan falan koyarım diye düşündüm. Böyle çok lezzetli oluyor. Yeşil salatamız var. O da avokadoyu gördüm. Dedim ki avokado eğer olmuşsa onu dilimlerim güzel olur diye düşündüm böyle. Ufak bir salata yapacağım. Bir de bence bize hitap etmeyen ama çok fazla burada tüketilen bir tatlı yapacağım. Sanırım bir Meksika tatlısı. Jel yiyorlar arkadaşlar. Bunu tatlı olarak yiyorlar. Ben de dedim ki buna bir alternatifle geleyim dedim. Hani yine böyle onlar gibi olsa ama tam da olması. Bu video sayesinde bir deneyim istedim. İçecek olarak da yapabilir miyim emin olmamakla beraber <laughs> Brezilya limonatası yapacağız. Çünkü bende şey milk var. Ağırlaştırılmış süt var bende ve bayağıdır beni bekliyor bir şeyler yapayım diye. Ben dedim ki bari o limonatadan. <laughs> Yani işin özeti tek renk iftar yeşil rengiyle iftiharla sunuyorum. Bu da bu dört hafta için dört ayrı video yapmayı planlıyorum. Bir sonraki için hangi renk istediğinizi yazabilirsiniz. Ama ama şöyle bir detay vermek istiyorum. Gıda boyası kullanmak istemiyorum. Ana renklerden gidersek daha iyi olur yani. Çünkü sevmiyorum. Bak pembe olabilir, turuncu olabilir, sarı olabilir. Mor bile olabilir çünkü hani mor patates, e, siyah havuç falan. Brokoli çok seviyorum yani çok seviyorum. Bizim evimizde burada brokolinin piştiğini hiç hatırlamıyorum. Ben ilk defa dışarıda hatta Happy Moons'ta yedim söyleyeyim size. iki bin on beş on altıdan beri böyle çok sevdiğim sebzeler arasında çok seviyorum. O yüzden bugün brokolimiz ana kahramanımız. Şimdi yeşil bir çorba yapacağız. Bu çorbanın çok besleyici olmasını istiyorum. Ispanağımız var, brokolimiz var, soğan doğrayacağım. Keşke olsaydı da böyle bir şey ekleseydik. Et suyu falan. Bir de ben ne zaman bu hale geldim? <laughs> Mükemmel olacağını düşünüyorum yani. Kokonat sütüyle de bunu bağlaştıracağız. Bir taraftan çorbamıza başlayacağız. Bir taraftan da hemen jelatinize başlamamız lazım ki soğusun vesaire öyle şeyler var. Böyle hadi. Tek kişilik yemek yapıyoruz arkadaşlar. Çok acı verici bir süreç yani. Hani bu duygusal anlamda değil. Nasıl yapacağız yani o anlamda. <laughs> Küçücük bir şey bulmak istiyorum kendime. Küçücük. Küçücük. Evet bulamadım.
Video harika başladı. E, şöyle bir tenceremiz var. Şimdi aklıma geldi ya. Ablam dün dedi ki ben dedi tencereleri attım dedi. Tavaların altı çizilmişti. Hepsini attım dedi. O kadar şanslıyım ki bugün <laughs> bugüne denk gelmiş. O kadar şanslıyım ki gerçekten. Demek ki arkadaşlar bu videolarda bir uğursuzluk var. Hatırlıyor musunuz beni iki bin yirmi miydi o zamanlar? iki bin yirmi bir, iki bin yirmi bir, yirmi iki oralarda. Hep böyle bu videolarda bir uğursuzluk olurdu. Hep başıma bir şeyler gelirdi. Bitmezdi yani Allah'ın belası video. Ben hatırlıyorum ve her şeyi düzgün yaptığıma emin olduğum zamanlarda bitmez. Buldum. Makinedalarmış, buldum. Şimdi bununla jelatini yapacağız. Çıkarayım. Kesin bu lekelenecek çünkü. Yeşile dair hiçbir şey kalmadı üstümüzde. Bu yıkanmış mı acaba? Bu kadar brokoli yeter. Düzgün brokoli bulalım kendimize. Şöyle yeşil. Böyle brokoli mi olur ya? Baksanıza brokoliye. Bir gitmiş sanki bu. Brokoli kokuyor yani, onda problem yok. Tamam, bence bu kadar yeter. Ben artık çok değiştim. Çok temiz bir insanım bu arada. En azından umudum bu yönde. Şöyle uçlarını kesiyorum. Postür bozukluğum belli oluyor ama ben çünkü böyle duruyorum da. Videoda böyle duracağım, tamam mı? Daha önce brokoli çorbasını bir kez yedim arkadaşlar. Çok beğendim. Nasıl yapıldığına dair fikrim yoktu ama kremalı olduğuna emindim yani. O yüzden krema da aldım ama baktım yabancılar hep buna Hindistan cevizi sütü koyuyormuş. Dedim ki <laughs> benim neyim eksik ya dedim, tam olarak bu yani. Bir de ıspanak aldım. Brokoli çorbalarına baktım. Eğer normal brokoliden yapınca brokoli çorbasını böyle birazcık çirkin oluyor rengi. Onu beğenmedim. Ispanakla destekleyeyim diye düşündüm. Sizce şu ıspanakların sapları kalıyor mudur? Aa, bir şey diyeceğim. Bu böyle değil yalnız. Ben bunun videosunu izledim. Beni kandıramazsınız. Kim kandırıyorsa beni. Soğan lazım bize. Saplarının kesilmesi gerekiyormuş gibi gel. Öyle bir vibe verdi bana. O yüzden saplarını keseceğim. Kestim. Keşke soğanı da hazır alsaymışım. Şu an onu pişmanlık bir tık böyle yaşıyorum. Ve bu soğan niye kesilmiyor? Demek ki uzun süredir yemek yapmazsam yemek yapmayı unutabiliyorum arkadaşlar. <laughs> Şu an bunu fark ettim. Yoğurt almayı unuttuğum için meze yapamayacağım. Zaten mezeyi söylemeyi de unuttum. Soğan ve salça çok önemli ya. Salçanın da mesela buna salça koysak var kesin daha lezzetli olur ama neyse olsun. Yıllardır sebze çorbası yapıyormuş kadar bilgili yaptım ama bakmayın siz. İlk defa yapıyorum. Ama sonuçta bir çorba ne kadar zor olabilir diyorum ve bütün negatifi çekiyorum. Zeytinyağımızdan biraz koyalım. Normalde ben baktım çok az yağ koyuyorlar ama ben bu yemeğin yağsız olmaması <laughs> gerektiğini düşünüyorum. Soğan da kullansak da bitse, makarnaya soğan koysak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şu an bekliyorum ama aslında beklememem lazım. Yani bir şeyler yapmam lazım. Ama hiç yapasım yok. <laughs> Kabağımız da vardı. Kabağı yıkayayım. Makarnaya kabak da koyalım.
Tam su da koydum. Eğer bir yemeğin lezzetsiz olacağını düşünmeye başladıysanız, mesela şu an ben bunu düşünmeye başladım. Sarımsak ekleyin <laughs> arkadaşlar. Hafta şöyle bir şey gördüm, tamam mı? Diyor ki kurutulmuş sebze diyor. Yani kurutulmuş sebze bulyonla eşdeğer olmasa da bence güzeldir. İçerisinde ne varmış? Havuç, patates, soğan, yeşil pırasa. Zaten pırasa yeşil olmuyor mu? Niye green demişler? Sapı mı acaba? Kırmızı ve yeşil biber ve kereviz varmış. Kokusuna bakıyoruz. Kokusu kötüyse koymuyoruz. Bilmediğim bir koku ama deneyelim. Bence deneyelim. Biraz da bundan koyacağız. Şu kadar koyayım. Hemen bir taraftan jelatin yapalım beraber. Hemen hemen YouTube'u açıyoruz. Jelatin nasıl yapılır? <laughs> Bu jelatin pişmiyormuş arkadaşlar. Sıcak suda açıyormuşuz biz bunu. Ben bunu bilmiyordum. O zaman daha iyi. Bence bu oldu. Bir bakın şimdi size. Şu yeşilliğe bir bakın ya. Şu yeşilin güzelliğine bir bakın ya. Çok iyi oldu. Bu tamamen sebze. Ama işte fazla sebze. Buna ne koysak da düzelse. Çok aşırı sebze oldu bu. Böyle kırmızı meyvelerimiz var, tamam mı? Kırmızı meyvenin üzerine bu jelden dökeceğim ve bunu donduracağım ve bu şekilde yiyeceğiz. Yani böyleydi. Bir tane video izledim. Orada öyle diyordu. Ama ben bunu böyle şekilli istiyorum. Yani böyle pıt diye düşsün, biz böyle şekilli şukulu bir şey görelim istiyorum. Çok şey mi istiyorum? Biraz çok şey istiyormuş gibi hissetmeye <laughs> Bu konuda biraz şüphelerim var. Pıt yapayım, düşsün. Ya da şöyle plastik kaplara var. Bizim kültürümüze çok uymadığı için bu yenmeyecek bu evde çünkü. Bak ben bunu bunlara yapayım. iki yüz elli mil sıcak su lazım bana. Dudaklarımızı nemlendirelim. Şunda yapayım. Böyle dökmesi kolay olsun. Eski ben yok. Artık eskiden cahildim. Şimdi akıllandım. Şimdi sıcak suyu koyduk ama siz yukarıda kaldınız. Bayağı yeşil bir şey oluyor bu. Bu arada aroması da limonlu. Yeşil bir şey. Şimdi bunu karıştıracağız. Ben böyle annelerin hazırladığı böyle çocuk menüleri olur ya, çocuğumu okula gönderiyorum vesaire. Onları izlemeye bayılıyorum ama yabancı versiyonlarını çok kötü yemekler çıkarıyorlar. İnanılmaz böyle hani hazır yemekle, hazır yemeğin de hazır var, öyle şeyler çıkarıyorlar. Genelde tatlı olarak da abur cubur koymuyorlarsa tatlı olarak jelatin koyuyorlar arkadaşlar. Hani jelatin yapıyorlar aynı böyle. Şimdi iyice bir çözdüreceğiz bunu. Çözdürdükten sonra soğuk su ekleyeceğiz iki yüz elli mililitre. Sonra da tatlımız hazır olacak. Öyle diyor. Tatlı deyince benim böyle bir baklava açmamı falan beklemişsinizdir diye düşünüyorum. Bu yeşil olmadı. Kahverengi oldu bu. Belki çevirince jelatin donduktan sonra belki bir şeye benzer diye umuyorum. Geçen sene Ramazan'da ben arkadaşlarımı iftara götürmüştüm. Hayatlarının şokunu yaşamışlardı. Biliyorsunuz bizde iftar sofraları böyle çok çeşitli oluyor. Hani çorbası, tatlısı, ara mezeleri, salataları bitmiyor yani. Gerçekten iki üç tane yemek oluyor. İşte pilavıdır, makarnasıdır, cartı curtu. Beraber yemeğe gittik. Hayatlarının şokunu yaşadılar. Yani zaten çorba yetiyor onlara. Çorba geliyor, hemen arkasında ana yemek. Ortada zaten zibilyon tane ürün var. En son bir de tatlı geleceğini duyunca bir fenalık geçirmişlerdi. Sonra dedim ki çay için bastırır. <laughs> Bu Ramazan'da da Jason'a oruç tutturacağım. Öyle bir şey karar verdim. Kendi kendime öyle kararlar veriyorum. Dedim bir denesin. Hani eğlenceli gelir ona büyük ihtimal.
Ara ara şu, yani Hüsam'la çünkü çok konuşuyorlar. O sağlıklı mı değil mi onun tartışması dönüyor aralarında. Hüsam diyor ki bu çok sağlıklı falan diyor. Jason da diyor ki o zaman niye sadece bir ay yapıyorsunuz? İnanılmaz komik bir e, muhabbet var aralarında. Çorbamızı bitireceğiz. Çok ıspanak kokuyor ya. Brokoli kokmuyor. Ona bir üzüldüm, aşırı üzüldüm. Ispanağın bu kadar baskın olduğunu bilmiyordum ben. Burada yurt dışındaki tariflere falan baktım. İnsanlar bunun içerisine kereviz falan da koymuşlar. Kereviz benim en sevmediğim şey. Covid döneminde bir ara böyle bir kereviz sevdası çıkmıştı. Hatırlıyor musunuz o dönem? Böyle her şeyin içerisine kereviz falan katıyorlardı. Ben dedim ki yani herkes bunu yapıyorsa dedim bu mükemmel. <laughs> Mükemmel bir şey olmalı. Hani böyle smoothie'ler yapılıyordu, içerisine katılıyordu. Ben de bir gün kereviz sapı aldım. Özellikle aldım. Bir tane video yapmayı düşünmüştüm ama hiç yapamadım işte. on beş gün boyunca sadece sebze tüketiyorsun. Uygulamaları falan da vardı. O size böyle bir menü veriyor. Her gün onu içiyorsunuz gibi. Hem kilo vermek için hem de çok izleneceğini düşündüğüm için böyle bir alışveriş yaptım. Sebze dolu. Kereviz sapını da o zaman aldım. Özellikle satılıyor böyle. Ama nasıl heyecanlıyım arkadaşlar. Diyorum ki işte diyorum işte bunu içeceksin ve hayatın değişecek Elif falan. Böyle kendi kendime mottolardayım. Verilen tarifi bir smoothie yaptım. İşte kereviz sapı, salatalık bildiğiniz şeyler. Hevesle bir yudum aldım. Böyle çirkin bir şey yok. Yemin ediyorum size çirkin yani. O kadar kötüydü ki tadı. Böyle içiyorum. Çok kötü ama videoya bakıyorum. Kız diyor ki mmm, çok güzel. Her gün bunu içmeden kendime gelemiyorum falan. <sighs> O yüzden kerevizden tiksiniyorum ve burada da çok popüler. Özellikle kereviz sapları böyle satılıyor. Kereviz sapı humus, hani böyle dip sos gibi bandırıp bandırıp yiyorlar. Herhalde damak tadıyla ilgili bir şey. Şimdi bir kokusuna bakacağız. Güzel kokuyor. Şimdi sarımsak ekleyeceğiz biz buna. Devleşecek bu, ben öyle inanıyorum. Şimdi biz bunu geri koyacağız buraya. Ve bundan sonrası Allah kerim diyoruz. Çünkü kokonat sütü katacağım. Şimdi diyeceksiniz ki annenin evinde de mi kokonat sütü içiyordun Elif? Evet de diyemem şu an çünkü hiç içmedim. İlk defa bugün içeceğim. Kanada'nın böyle abidik gubidik huyları var. Mesela bir bakın. Altta, üstte hiçbir şey yok. Biz bunu böyle bir alet var, onunla açıyoruz. Acaba nasıl? Şimdi önce bir koklayacağım. O kadar böyle duruyorum ki. Bu videoda fark ettim bunu. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Süt. Kokusu da yok. Şimdi bundan sonrası gerçekten kafamıza göre ilerleyecek. Biraz daha koyalım. Tamam, yeter. Sarımsak yakışır buna. Bu tavada makarnamı böyle pıt pıt yapacağım, soslu moslu. Makarnamız bir tarafta olurken şimdi biz ne yapacağız? Brezilya limonatamızı yapacağız. Ben bunu Aydan'ın videosunu gördüm. Daha doğrusu içecek bakıyordum, böyle yeşil içecek ama smoothie de istemiyorum yani. Sonra orada Aydan'ın videosu çıktı karşıma. Aydın yaptıysa kolay bir şey yapmıştır dedim. Hakikaten kolay. Lime aldım, limon değil lime ama çok büyük değil mi bu? Aynı limon gibi yani. Lime'a hiç benzemiyor.
Ben bu brokoli çorbasına şöyle bir tereyağı atacağım ya. Şu var ya, onu öyle bir güzelleştirecek ki inanamayacaksınız. Kesinlikle yağ istiyordu bu. Artık o yağsını aldı. Bir yemeği güzelleştiren tek şey gerçekten yağ. Bir tane videomda lime dedim diye bana dediler ki İngilizce konuşmak zorunda değilsin. <laughs> Lime'ın Türkçesi benim bildiğim yok. Bunu böyle keseceğiz. Blender'dan geçireceğiz. Suyunu süzeceğiz. Bulaştırılmış süt diye satılan bir şey var. Ondan ekleyeceğiz. Bir de buz ekleyeceğiz. Buzumuz var mı bilmiyorum. Bu kadar. Aslında olay bu. Limonlarımızı attık. Burada dursun bir. Limonlardan daha öncelikli bir şey geldi aklıma. Soğanlarımızı keseceğiz. Çünkü bunları hazır etmemiz lazım. Daha önce acaba bir sorun bakalım, soğanı karamelize ettim mi? Hiç etmedim. Nasıl? Yani herhalde çok pişince soğan karamelize olur diye düşünüyorum ben. Yanlış mı düşünüyorum acaba? Ben bu kabakları da şöyle yapacağım. Soğandan beklemediğim bir performans da çok güzel koktu. İşte patates koymadık çorbanın. Ondan böyle... Ay! İki dakika dur be sen. İki muhabbet ettirmiyorsun ki. Sanki sen oldun makarna. Sanki oldun sen. Ne perdeler. Sen ne yazık artık. Aşkta kör değilim. Ay! Bir gram sana bir gram inancım yok. Sen niye öyle oldu anlamadım. Makarna güzel bir yere doğru evriliyor. Hiç beklemediğim bir şekilde. Yani makarnanın sosu. Bu makarnadan nefret ettim. Bu makarna sürekli bir gaza geliyor. Köpürüp duruyor bu makarna. Niye köpürüyor anlamadım. Böyle bir şey vardı. Hani taşmazmış. Yalancılar. Yalancılar. Son durum. Patatesi koydum için altını açtım. Bu böyle pişiyor. Bu makarnamız pişti. Bu çok tatlı gözüküyor ya. Hiç böyle bir şey yoktu aklımda. Karamelize soğan oldu mu olmadı ama gideri var. Şu ana kadar her şey çok güzel gidiyor bence. Sen yanmama, tamam mı? Ben sana güveniyorum. Salata malzemelerimiz. Bugün yeşil salata yapacağız. Avokado var. Avokadoyu kullanacağız. Avokadoyu koyarsam bu avokado kararacak. Bunu en son koyalım. Sana güvenmiyorum. Tıkanma sana. Bu bizim salata kasemiz olsun. Salataya hatta bir Sezar sosu koyalım. O zaman çok güzel olur. Aşkta kar değilim. Dört, beş, altı. Şunun güzelliğine bakın. Çok güzel. Marul seviyorum. Salatayı da mesela yuvarlak hiç sevmem. Bana böyle su yuvarlak salata çok sinsi geliyor. Sinsi değil de salak geliyor ya. Sinsi başka bir şey. Bir tane videomda söyledim, insanlar şaşırmıştı. Mesela altı rakamı bana çok sinsi geliyor demiştim. Bence öyle. Ya çift rakamlar bana çok sinsi geliyor. Bak on dört Mayıs'ta doğdum ama on bir Mayıs'ta doğmayı daha çok isterdim. Çünkü bence on bir mesela çok saf, çok tatlı gibi ama on dört böyle bir arada kalmış mesela. on dört sinsi değil ama böyle hani sanki böyle çok üşengeç, böyle bir ergen modundaymış gibi geliyor bana. Böyle bir, bilmiyorum, öyle hissettiriyor. Hiç böyle bir şey aklımda yoktu. Güzel kokuyor. Tereyağdan da olabilir. <laughs> Bunların da bir özdeşleşmesini bekliyoruz. Pesto soslu kabaklı soğanlı makarna oldu. Bence çok güzel olacak ama tadı.
Var ya, pesto sosuna falan asla ihtiyacımız yok bu arada. İnanılmaz güzel oldu. Bu da çok güzel kokuyor. Açacağız. Limonlarımızı yapalım. Şu bence her şey olduğu gibi çünkü. Her şey harika. Her şey harika. Şimdi Brezilya limonatası yapma vakti geldi arkadaşlar. Şimdi limonlarımızı koyduk. Şöyle su koymamız lazım, onu unuttum. Asla lime kokmuyor. Limon kokuyor ya bu. <laughs> Galiba gerçekten limonata yapıyoruz. Bunu koyacağız böyle. Şimdi bunun içerisinde buz koyuyor. Kar yağıyor. Yine. Adını hatırlayamadım. Böyle kar gibi olan buzlar var ya, belki öyle daha güzel olur. Hani bir deneyelim. Her şeyimiz yapıldı bu arada. Bu son şeyimiz. Hemen tadımı, bundan sonra tadıma geçiyoruz arkadaşlar. Yeşilden başka her şeye benzedi ama biraz üzüldüm ya. Bugünkü yemeklerim çok yeşil olmadı sanki. Neyse ki yeşil nanem var. Hemen naneyi de şöyle süsleyeceğim. Sadece nane kokusu alıyorum. Çorbamız da hazır. Her şeyimiz hazır. Masada görüşürüz arkadaşlar. Woo! Kendime şöyle ufak bir masa hazırladım. Bu benim çorbam arkadaşlar. Şöyle çorbamı şöyle bir göstereyim. Çorbamda yeşil rengi tutturabildim ve güzel olduğunu düşünüyorum. Bu makarnanın çok güzel olduğuna eminim. Kokusu falan inanılmaz, tadına beraber bakacağız. Ufak bir salata yaptım. Salatamda biraz da renkli olsun diye mısır da koydum. Hoşuma gitti. Bunu beraber çevireceğiz, bakalım düşecek mi? Nasıl bir şey olacak? Hiç yemedim daha önce. İlk defa yaptım. Bunu da ilk defa yaptım. Hani bayağı süt gibi duruyor. Tadına da beraber birazdan bakacağız. Hazırız. Ay arkadaşlar nasıl yoruldum var ya. Gerçekten çok yoruldum ya. Öncelikle çorbamla başlayacağım. Şöyle bir çorbam var. Bunun üzerine aslında krema falan da koyuyorlar ama yeterince krema koydum. Şimdi ben gerçekten bütün kremayı koydum neredeyse. Şey yapamadım. Şöyle bir yapısı var. Bunun yapısının böyle olması gerekiyor. Yani videolarda hep böyleydi. Burada arka tarafımdaki Ramazan temamı da göstermek isterim. Advent Calendar'ın Ramazan şekli arkadaşlar. Bayağı böyle çekiyorsunuz, bir şeyler çıkıyor. İçerisini doldurmuşlar. Numarayı açalım. Bakalım ne var. Ramazan temamıza. Aa, hadis madis bir şey yazsaydınız var. Evet. Siz bunu sizin için çekiyorum. Bol bol hediyeler verensin, bizi hikayelerine sevindir. Hadi bak, bu videoyu izleyenler ve inancı olanlar için böyle güzel bir hadis size gelsin. Aa, tuz eksik. Karnım öyle bir açım. Fenalık geçireceğim. Ama biliyorsunuz ki çok az yiyebiliyorum. Gerçekten ekmekle çok güzel gidebilecek bir çorba. Ama sebze çorbası yani hani herkes beğenir mi bilmiyorum. Hani brokoli çorbası değil bu, bayağı sebze. Çok beğendim. Tam benim seveceğim, tam benim yiyebileceğim bir çorba. Bunun nedeni de çok az yemek yiyebildiğim için arkadaşlar yemekleri seçiyorum. Yani tabii ki her zaman değil. Bazen çok kötü besleniyorum. Ama olabildiğince seçmeye çalışıyorum. Ve de bu, bu da benim seçebileceğim şeylerden biri. Bayağı güzel ve lezzetli bence. Çok merak ettim, bu makarnaya geliyoruz. Ben bunun çok güzel olduğunu düşünüyorum. O kadar güzel koktu ve o kadar özenerek yaptım ki.
Tuzsuz. <laughs> Ama çok tuzsuz. Benim tuz koyma konusunda biraz şeylerim var. Hmm. Çok güzel olmuş. Ben direkt bunu pesto soslu yaptım ve üzerine normalde parmesan koyacaktım. Koyayım mı? Parmesanlı da harika olur biliyor musunuz? Hmm, çok güzel olmuş ya. Çok çok lezzetli. Bu kadar yiyorum da ben. Salata enfes duruyor. Ben bu salataya Sezar sosu ekleyeceğim. Unuttum, şimdi biraz da ekleyeceğim ve nefis olacak. Ben avokadoyu çok seviyorum çünkü çok güzel bir yağ. Genelde ben günün kesin bir öğününe sebze koyuyorum. Yoksa neyse, konu dışı olduğu için bahsetmeyeceğim. Bazı sorunlarım var vücudumda. <laughs> Şöyle bir soslayalım. Sezar sosunu ve salatayı, salatadan kastım şu göbek marulu o kadar çok seviyorum ki. Anlatamam. Çok güzel. Hmm. Çok güzel olmuş. Ben bunun böyle dönmesini istiyorum, tamam mı? Ben bunu istiyorum. Ama dön, ama dönmen lazım. Ben öyle hayal ettim seni. Ay. Hiç beklediğim gibi olmadı. Tatlar kaçık. Tadına bakalım. Tadı belki beklediğim gibi. Neyi bekliyorsam onu da bilmiyorum ki. Bunu tatlı diye yiyeni ben aklımdan şüphe ederim. <laughs> Çok özür dileyerek söylüyorum. Yani şöyle bir şey. Teşekkürler. Süper. Olarak da bu Brezilya limonatası var. Bunun için biraz heyecanlıyım çünkü bunu daha önce bir namını duydum ben bunun. Benim böyle çok damak tadıma uyan bir şey değil. Ee, alttan bir kefir tadı geliyor, anlamadım. Normalde süt tadı gelmesi gerekiyor ya, daha çok böyle kefirimsi bir tat geliyor. Ya bunu gerçekten daha fazla buzla, hani daha böyle e, kar oluyor ya, adını unuttum onun. Onun gibi yapsanız ve daha büyük boy olsa ve daha fazla su koymam lazımmış. Bana biraz yoğun geldi tadı. İçilir yani, yazın hakikaten içilir bunu. Bu, atıyorum bir kahve markası sunsa bu gider yani. Kapış kapış gider. Şimdi geldik puanlamalar arkadaşlar. Bu çorbanın çok kolay yapılması gerekiyordu ama benim çorbam çok zor yapıldı yani. Günün sonunda güzel bir sebze çorbası elde ettim. Hindistan cevizi sütü koyduk biliyorsunuz ki. Hindistan cevizi sütünün neredeyse tamamını kullandım. Esamesi okunmuyor. Asla ve asla alamıyorum. on üzerinden puanım sekiz olur benim. Çok aslında yapımı kolay. Ben zorlaştırdım şimdi gibi geliyor bana. Patatesi unutmayın ama. Makarnayı çok beğendim. Diyeceksiniz ki Elif makarnanın neresini? <laughs> Tadı çok güzel olmuş. İtiraf edeyim, pesto sosunu ben yeşil olsun diye koydum ama makarnam yeşil olmadı. Eğer geriye dönebilseydim pesto sosu koymazdım arkadaşlar. Çünkü o soğanla kabağın, yani özellikle soğan karamelize gibi olmuştu. Öyle güzel bir lezzet verdi ki anlatamam. Kremalı böyle soğanlı, kabaklı bir şey olacaktı. O hali bence on üzerinden ondu. Bu halinde on üzerinden sekiz veririm yine. Salatama on üzerinden on veriyorum arkadaşlar. Ben göbek marulu ve Sezar salata her türlü bende onda on alır. Üzerine bir de avokado ki avokado olmuş avokado burada yok yani. dört beş gün beklemeniz gerekiyor. Şansıma yani videoya denk geldi.
İnanılmaz lezzetli her şey. Bu salataya ben on üzerinden on veriyorum. Brezilya limonatasına on üzerinden yedi puan veriyorum. Daha önce denemediğim bir şey ve damak tadıma çok uygun mu emin değilim ama dediğim gibi biraz daha suyla yapsaydım ve daha çok buz koysaydım bu içilebilir bir lezzet. O yüzden on üzerinden yedi veriyorum. üç puanı da kültürel bir lezzet olduğu için ve damak tadımın daha önce bilmemesinden kaynaklı kırıyorum yani. Bu çok saçma bir neden ama böyle. Buna tatlı demek için bu arada tatlıdan haberinizin olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna puanım on üzerinden bir. O biri de kendime veriyorum. Kırmızı meyveleri bu saçma sapan şeyle mahvettiğimi düşünüyorum. Bunun nesini beğeniyorlar da yiyorlar bilmiyorum. Ülkelerinde tatlı yok diyeceğim ama Meksika'nın falan tatlısı var. İnanılmaz lezzetli bir tatlı. Sarı çıkarsa eğer onu bir gün önceden yapabilirim. Çünkü bir gün önceden falan yapılıyor. İnanılmaz lezzetli bir tatlı. Yani onu yiyen insanlar nasıl bunu da yiyor? Bana bunu biri açıklar mı acaba artık? Çok kötü yani. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim yani. Olur tarafı yok. Bir puan. Böyle. İstediğim kadar yeşil olmadı masa. Ama ben de birazcık şaşırdım. Mesela pesto sosunun renk vermesi gerekirdi. Sarı oldu. Toplamda bu menüye lezzet olarak on üzerinden sekiz veriyorum. Görünüş olarak da on üzerinden beş veriyorum. Çorba biraz kurtarıyor ama hani çorba kurtarıyor bence sadece. Diğerleri pıt yani. Hepinize Ramazan'ı kutluyorum aynı zamanda. Şimdi ben mutfağımı toplayacağım, yemeklerimi kavanozlayacağım ve arkadaşlarıma götüreceğim. Böyle bir gün. Hepinizi öptüm. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu arada tırnaklarım da yeşilde uyumlu. Bunu da göstermek istiyorum. Bay bay.